Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar bu videoda soru ve cevap çekeceğiz 10.000 abone özel. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. 10.000 kişilik bir aileye geçtik. Yani bu kadar kısa bir sürede geçebileceğimizi düşünmüyordum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Ve bu videoda arkadaşlar arkada gameplay videoları eşliğinde yine yani yüzüm gözükecek şekilde 18 tane soru hazırladım. Soruları da böyle bir A4 kağıdına yazdım bu arada. Bayağı bir seçmece yaptım. Yüzlerce soru vardı. Sadece 18 tanesini alabildim. Gerçekten bu ilginizden dolayı da tekrardan çok teşekkür ederim. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Kaç yaşındasın demiş. 19 yaşıma 2 gün önce girdim. Yani 2 gün önce doğum günümdü. Boyun kaç demiş. 1.93. Hoşlandığın bir kişi var mı? İlla ki yani herkesin hoşlandığı bir kişi var. Yani sevdiği değil, hoşlandığımız. YouTube açma amacın ne, hedefin ne demiş. Yani YouTube'a açma amacım o zaman yani ben bu ilk zamanlarda arkadaşlar yani bir belirsizlik, bir boşluk içerisindeyken açtım. Yani ben bile yani ilk kendime ben ne yapıyorum diye sormaya başladığımda 20. günlerde falandım. Yani YouTube'a başlama amacım dediğim gibi bir boşluktaydım. Bir şey yapma isteği vardı içerimde ve bir önceki yıllarda da YouTube'la uğraştığımdan dolayı tekrardan geri döndüm. Yani dediğim gibi ilk başta başladığım zaman yani bir bilinç kesin ben bunu yapmam gerekiyor diye başlamadım diye düşünüyorum. Yani tabii ki bir amacımız, hedefimiz var. Büyümek, başka bir şey yok yani. İkinci sorumuz, abi YouTube'daki en büyük hedefin ne demiş? Yani en büyük hedefim, bu arada örnek aldığım kişi olarak üzerinden konuşayım ki daha net anlamanız açısından. YouTube'daki yani abi daha yeni söylediğim şeyi unutuyorum. Alzheimer mıyım neyim? Özendiğim kişi, benimsediğim kişi arkadaşlar Enes Batur. Yani neden? Çünkü onu izleyerek büyüyen bir kişiyim. Yani düşünün, attığı videoyu tık hemen izleyip yani onun bakış açısıyla bile büyümüş bir kişiyim ben. Yani o derece benimseyen birisiydim. Kafaları falan da çok severim gerçekten. Atakan abi, Bilal abi, Fatih abiyi. Neyse yani hedef ne? Oyun içeriğinden başladık. Şu anki imkanımdan, yaşantımdan dolayı, çünkü çalışıyorum. Oyun içeriğinden başladık. Hayırlısıysa inşallah ilerleyen zamanlarda çok daha farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. İkinci sorumuzu da böylelikle bitirmiş olduk. Üçüncü sorumuz, en sevdiğin YouTuber kim demiş. Yani aktif olarak izlediğim soruyorsanız İmparator Brawl Stars, gerçekten kendisini çok severek izliyorum ve ilham alıyorum. Ama tabii ki de onun da içeriklerini çekmek istiyorum ama içerik hırsızlığı olacağından dolayı çekmiyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bir de kafaları dediğim gibi tekrardan aktif olarak her hafta cuma günü video yayınlıyorlar zaten. Biz de onları izliyoruz zaten. Çocukluğumuzdan beri de izliyoruz.
En çok sevdiğim şarkıları da bu arada Kafaların Kenka Bildim Ben Seni. Dinleyen çıkar mı bilmiyorum ama dinlemenizi tavsiye ediyorum. Dördüncü soruya geçiyoruz. Abi başka hesabın var mı? Yani yüksek ihtimalle Brawl Stars'tan bahsediyorsundur. Yani benim bir not defterim var arkadaşlar. Not defterimde yaklaşık bir 20 tane Gmail vardır. Rahatlıkla vardır. Bu 20 tane Gmail'imin 10 tanesinde Brawl Stars hesaplarım vardır. Yani bayağı bir Brawl Stars hesabım var bu arada. Bu arada dördüncü soruda 3 tane farklı soru varmış. Onu daha yeni fark ediyorum. Kendim yazdım ama neyse. Başka Brawl Stars hesabım var mı demişsin. Var. Bayağı bir var. Kaç yaşındasın demiş. 19. Daha demin de cevapladık. Hiç mentalin bozuldu mu 100.000 kupaya kasarken? Yani evet, bayağı bir bozuldu. Hatta bunu nasıl anlayabilirsiniz? Gönderiler kısmında kanalın en önceki ilk gönderilerime baktığınız zaman size durmadan sorular sormuşum. Yani aslında 100 günde 100.000 kupa yapmak gerçekten kolay bir şey değildi. Yani artık bir zamandan sonra yatırdığım paralar, emekler, bunca bekleyen yani sizler, insanlar, yani artık bir zamandan sonra diyorsun ki yani sanki üzerine bir yük binmiş gibi. Yani şöyle benimseyeyim, evlenmişsin, tamam mı? Çocuğun var ve bunlar senden ekmek bekliyor. Yani onun gibi bir mentaliteye girdim ben ve bunu başardım. Gerçekten başardım ama ben bile şaşırdım arkadaşlar. Evet, mentalim biraz bozuldu. Ne yalan söyleyeyim ama sonunda bitirdik çok şükür. 5. sorumuza geçiyoruz. Abi günde kaç saat pro'ya kasıyorsun ve pro olabileceğini düşünüyor musun? Günde kaç saat pro'ya kasıyorsun değil de mesela benim bu pro'ya kasma serimin ikinci videosunu yayınladım. İlk videomda sıfırdan gizemliye kastım. Tam 2 saatimi falan aldı arkadaşlar. Yanımdaki ekip arkadaşlarım sağ olsun. Çok teşekkür ederim onlara da. Yani pro'ya olabileceğine inanıyor biliyor musun demişsin. Hayır. Kesinlikle bir yani inanç olarak şu an hayır. Çünkü 12 tane karakterim var 11 seviyede. Yani bu 11-12 karakterle de biraz zor arkadaşlar. Ama yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Herkes bu arada pro olmak ister. İstemek konusunda evet herkes ister. Neden istemeyeyim? Ya da olamazsam master kaç olursun cevaplarsan sevinirim. Bilmiyorum yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. En fazla ne kadar olabilirsem o kadar olmuş olacağım. Ama dediğim gibi hedef, herkesin hedefi, herkesin hayali pro. Bu soruyu da böylelikle bitirmiş olduk. 6. soruya geçiyoruz. Abi daha nasıl bir seri yapacaksın? Yani aklında neler var demiş. Aklımda yani ben bunu kesinlikle yapacağım dediğim hiçbir şey yok. Yani ne yalan söyleyeyim, günlük içerik buluyorum. Günlük içerik çekiyorum. Mesela şu an ben bu konuşmayı bu arada saat 3.30'da falan yapıyorum. 3.15, 3.20 hatta bakacağım şöyle hızlı bir şekilde. Şöyle pardon, kamera diyelim çarptı. Saat arkadaşlar 15.13 geçiyor ben bu sesi kaydederken. Mesela normalde ben 17.00'da video atıyorum. Yani 1 saat 47 dakika sonra benim bu videoyu atmam gerekiyor. Yüksek ihtimalle 1-2 saat geç atacağım. Yani dediğim gibi bütün videolarımı anlık çekiyorum.
Dediğim gibi yani bu soruyu da bu arada amaçtan bayağı bir saptı konu. Yani aklımda kesin olarak benim bunu yapacağım dediğim bir seri yok ama tabii ki aklımda seri var arkadaşlar. 7. soruda da abi canlı yayın açacak mısın demişsin. Müsait olduğum zamanlarda canlı yayın açmaya çalışıyorum ama tek bir tane cihaz olduğundan dolayı elimde yani canlı yayın açabilecek durumda. Kalitesiz oluyor canlı yayınlar. Bundan dolayı da canlı yayın açmak istemiyorum arkadaşlar. Hatta benim en sonki açmış olduğum canlı yayında bu arada İmparator abi de gelmişti. Çok teşekkür ederim ona da. 8. sorumuzda abi YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun veya kazanıyor musun? Evet, kazanıyorum. YouTube'dan şöyle arkadaşlar, Shorts izlemelerinden 1000 izleme başına 1 TL gelir elde ediyoruz. 1000 uzun videolardan, mesela bu uzun videolardan da 1000 izleme başına 30 lira elde ediyoruz. Bunu gizlemenin, saklamanın bir anlamı yok. Zaten herkes de bunu söylüyor arkadaşlar. Tabii ki içerikten içeriğe göre değişiyor. Biz oyun içeriği çektiğimizden dolayı ben 30 lira falan kazanıyorum 1000 izlemeden. Yani 200 TL'ye kadar kazanan da var. 500 lira var mıdır? Abartmayayım o kadar da 200 lirayı duydum yani, varmış. 9. soru abi hoşlandığın, sevdiğin biri var mı? Daha demin de galiba böyle bir soru aynen sorulmuştu ilk soruda hatta. Tabii ki hoşlandığımız, sevdiğimiz birileri var arkadaşlar. Takipçilerinle vs atmak fikrin veya başka mini game yapmayı düşünüyor musun? Var. Bununla alakalı bir aklımda bir plan proje var. Bunu da buradan açık net bir şekilde açıklamak istemiyorum. Evet, bunu yapmayı düşünüyorum. Abi hangi cihazı kullanıyorsun demişsiniz. Arkadaşlar kullandığım cihazı şu anda yazdım. Reklam değildir. Böyle bir cihazı kullanıyorum. Tavsiye ediyor musun diye soracak olursanız bütçeye göre evet, ama bunun 2-3 bin TL fazlasını vererekten daha iyisini alabilirsiniz. Yani tavsiye etmiyorum genel olarak bir konuşma yapacak olursam. 10. soru abi ne zaman bir karakterin ustalığını alacaksın demişsin. Bu ustalıkla alakalı ben bir seri çıkartmayı düşünüyorum. Yani haftada bir video bile olsa bir karakter üzerine çok güzel bir montajlı güzel bir video falan çıkartmayı düşünüyorum. Yani direkt bir karakteri sıfırdan başlayıp ustalığını 300 maçta falandı galiba. Önceden bir puan vardı. 24.000 küsür müydü neydi? Evet, bunu da alacağız. Ama bir zaman belirtisi vermek istemiyorum çünkü kesin bir şey yok ortada. Biraz da sessiz konuşmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah sesim de iyi anlaşılıyordur. 11. sorumuz abi hiç Minecraft oynamayı düşünüyor musun? Minecraft oynamayı düşünüyorum. Hatta bunun direkt bu kanalda da videolarını falan yayınlamayı da düşünüyorum. Bununla alakalı bir soru almıştım zaten buraya. Birazdan onu da açıklayacağım. Evet, düşünüyorum. 12. soru abi YouTube dışında hangi mesleği yapmak isterdin? Kesinlikle ve kesinlikle asker olmak isterdim. Askerden kastım astsubay, yani mesela binbaşı, çavuş. Bu tarz şeyler aslında olunabilecek şeyler. Yani binbaşı biraz üst kademelerde ama arkadaşlar okumayı seven birisi değilim şahsen. Ama bu mesleği yapmak istiyorsam okumak zorundayım. O yüzden bu mesleği asla hayatım boyunca yapabileceğimi de düşünmüyorum. Çünkü okumayan insan bu devlet konusunda hiçbir türlü hiçbir şey olamaz arkadaşlar.
Hangi 12. soruyu okuduk? 12. soruya geçtik. Yaklaşık bir video kaç saat sürer demişsin. Videodan videoya, konudan konuya göre değişir. Mesela o 1000 kupa 1000 kupa kastığım zamanlarda günde montajla beraber minimum diyorum arkadaşlar sizlere 12 saat harcıyordum. Minimum bu. Yani gerçekten çok büyük bir kısmımı ayırıyordum günde bunlara. Ama şu anki mesela videolarımda o kadar değil. Mesela şu anda yan tarafımda mı yukarıda mı nerede artık montajda nereye koyduysam izlemiş olduğunuz gameplay'de arkadaşlar toplamda 1 saatlik bir gameplay oldu. Yarım saat bir montajı sürdü onun. Bir de şimdi burada kaç dakikalık kayıt çıkacak. Bunun da üzerine ekleme falan yapacağım. Bu videoda falan 3 saatlik bir emek var mesela bu videoda da. Yani bunun gibi. Tabii ki videodan videoya göre değişiyor. Yani emek sayarsak çok var. Düşündüğümüzde bile bu bile emeğe giriyor diye düşünüyorum şahsen ben. 14. soruya geçtik. Kral abi <laughs> ikisini birden kullanmışsın tabiri olarak. Farklı bir oyuna yöneleceğim mi ve bunların içerisinde e-futbol var mı demişsin. E-futbol oyunu hiç oynamadığım için, oyunun tam olarak konseptini de bilmediğim için, yani futboldan tabii ki o kadar da değil. Ama e-futbol olarak hayır. Başka bir oyun içeriği olarak çok fazla düşünüyorum. Ama tabii ki hiçbir şey kesin değil. Yani yarınımız kesin değilken şu an kesin konuşmak istemem. 15. sorumuz çok anlamlı bir soru bu arada. 3 Kafadar kanalına ne oldu? Neden video atmıyorsunuz? Arkadaşlar biz 3 tane falan video yayınladık oraya. 3 video ile yaklaşık 3000 aboneye kadar ulaşmıştık. Hepinize de bu arada onlar için de çok teşekkür ederim. Yani neden video atmıyoruz? Aramızdan birisi istemedi yapmak. Saygı duyuyoruz. Ve biz de kanalı kapattık. Gelecek göremiyormuş arkadaş. Ve kanal kapandı arkadaşlar. Yani bu kadar. Bunun başka bir açıklaması yok. 16. sorumuza geçtik. Abi tag yapmayı düşünüyor musun? Sanırım yapacaksın. Sanırım yapacaksın mı? Evet, yapmayı düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunda da ikilemdeyim. Nasıl ikilemdeyim? Mesela örnek veriyorum. Bundan 1-2 ay sonra ben YouTube'u bıraktığım zaman, yani pardon YouTube'u bıraktığım zaman diyorum. Brawl Stars'ı bıraktığım zaman geride o kadar benim ismim altında, tag altında kullanmış olduğunuz o isimlerinizin başında, yani ben bundan sorumlu olmuş gibi bir şey oluyorum ve bunu sizi yarı yolda bırakmak gibi bir şey olduğundan dolayı da biraz ikilemdeyim. Ama dediğim gibi tag yapmayı düşünüyorum. Hatta geçenlerde de bir anket açmıştık. Tag yapar yarat biz seninle oluruz demişsin. Çok teşekkür ederim. Ve M46 tagını da kendin desteklediğini söylemişsin. Çok teşekkürler. Zaten yapacak olursam onunla alakalı sadece ona özel bir video çekerim. Onu da oradan zaten herkese duyurmuş olurum. Ve 17. sorumuza geçtik şu anda. Kreatörlüğe başvurmayı düşünüyor musun demişsin. Arkadaşlar ben birinci ayımızdayken, yani ilk aydayken ben kreatörlüğe başvurdum ve red yedim. Neden red yediğimi bilmiyorum. O kadar üstüne de düşmedim. Zaten kendim şahsen kreatör olmak istemiyordum. YBC abi, yani Yunus abi de kreatör, ben duydum yani. Bunu nereden duydum bilmiyorum. Galiba kendisi söylüyordu. Kendisi de kreatörlüğe başvurmuş ama red yemiş. Yani Koca milyonluk abonesi olan birisi çok umursamıyorsa bu kreatörlüğü, ben de çok umursamıyorum. Benim de böyle bir bakış açım var arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Ama şimdi sorunun bayağı bir uzun bir kısmı var. Herkesin tanıdığı bir YouTuber ile bir video gelir mi? Mesela Süleyman Serin herkese röportaj yapıyor. Çeşitli başarılarından dolayı sen de 100K yaptın, belki senle de yapar demişsin. Arkadaşlar galiba 1-2 video öncesinde Süleyman Serin abinin de videosunun yorumlarında, bu arada o yorumu ben de gördüm. Abi böyle böyle bir Maho 46 100 günde 100 bin yapan birisi var falan filan diye benden bahsetmişsiniz. Çok teşekkürler. Kendisi de demiş ilginç, bana mail atsın demiş. Tabii ki yoruma baktığım zaman yorumu silmiş kendisi. Çünkü orada zaten gösteriyor. Süleyman Serin de burada yorum yaptı olarak gösteriyor. Ama baktığım zaman yok. Neyse, benim de videoma falan da yazmışsınız. Yazanlar vardı. Ben de oradan görmüştüm. Sonra ben Süleyman abinin mailine mail attım ama daha geri dönüş alamadım. Hatta Instagram'dan da yazdım. Daha geri dönüş alamadım. Yapsak benim için iyi olurdu. Bir farklılık olurdu, bilmiyorum. Yani başkaları ile çekmek istiyorum tabii ki ama nasıl diyeyim, insanlar buna olumlu bakmıyor galiba. Yani ben mesela başka insanlarla falan video çekmeyi isterim. Neden istemeyeyim? Tabii ki mesela bu abone olarak bakmayın buna. Mesela prim olarak bakmayın. Örnek veriyorum, çok kaliteli bir YouTuber vardır. Ama kendisi yani YouTube daha keşfedememiştir onu. Mesela ben onun da çekmeye razıyım. Yani neyse, 18. sorumuza geçiyoruz. İlk videon az izlendi mi? Ben bu soruyu hiç konuşmadan direkt buraya bir fotoğraf koydum. Kendiniz bakın arkadaşlar. Yani ilk 3 videomuz hiç izlenmedi diyebilirim sizlere. Ona rağmen pes etmedim. Az izlenince moralim bozuldu mu? Şöyle söyleyeyim. Evet, moralim bozuldu ama dedim ki hemen neden pes edeyim dedim yani. Hemen pes edeceksem ben bunlara neden giriştim ki dedim. Mesela şöyle bir örnek vereyim sizlere. Ben arkadaşlar ilk uzun videomun, yani 5000 izlenen ilk uzun videom 20. günlerde falandı. Şu an YouTube'a başlayalı falan 105 gün, 106 gün falan oldu. Ve hala da şu anda 5000 10.000 bantlarında izleniyoruz. Yani ilk 20 günde 5000 izleniyorsam şu an benim en az 20-30 bin izlenmem gibi gerekiyor. Matematiksel tabii ki bu. Ama dediğim gibi hemen hemen aynı izlenmelerdeyim ve şu anda da aynı psikolojiye kapılabilirdim. Mesela ya 20 gün önce bu izlenmeleri izleniyordum falan filan. Abi ben neyden bahsediyorum? Kendi kendime konuşuyorum gibi hissettim. Neyse. Evet, moralim bozuldu soruya yanıt olarak da. Yoksa ilk videon çok mu izlendi? Hayır, çok da izlenmedi. Ve bu kağıdı da böylelikle buruşturuyoruz ve bu kağıdı da bu arada yazmak için yarım saat düşünmüştüm. O kadar yorumunuzu okumuştum. Ve hepsi çöp oldu tekrardan. Bu videoyu ileride an olarak açar izlerim. Yavaştan videonun sonuna geliyoruz. Bazı söylemek istediğim şeyler var. Yani bazı söylemek istediğim şeyler derken sizleri yine sormuş oldu ama buraya ekleyemediğim sorular. Şimdi arkadaşlar kısaca kendimden tekrardan bahsetmek istiyorum. <coughs> Ses gitti.
19 yaşındayım, 1.93 boyum var. Kahramanmaraşlıyım. Zaten Maho da benim Muhittin ismimin kısaltılmış hali olarak çevremdekiler de bana öyle sesleniyordu. Ve güzel bir isim. Yani öyle kötü bir isim değil. 46'nın anlamı da Kahramanmaraşlı olduğumdan RZM 64 vardı. Ben de 46 koymak istedim. Bu seriyi ilk çıkarttığım zaman arkadaşlar ben yabancı bir kanaldan gördüm. TikTok'tan gördüm. Ben de bunu çıkartmayı düşündüm ve bir anlık bir gazla, hızla buna başladım arkadaşlar. Yani benim bir günlüğüm var bu arada. Günlüğümü de şu anda fotoğrafını belki koymuşumdur, belki koymamışımdır, belki koyamamışımdır. Ben kendim sizlere açıklamak istiyorum. Günlüğümde bahsetmişim ki yarın demişim ehliyet almaya gideceğim. Yani ehliyete yazılacağım. Ve şu anda aklımda YouTube'a başlamak gibi bir hedef var demişim. Ehliyetimi çok şükür hem motor ehliyetimi hem araba ehliyetimi aldım. Sağ olasın babama teşekkür ederim. Ondan sonra YouTube'a da başlama hedefim vardı yazmışım. Tabii ki biraz daha bir şeyler eklemişim oralara. Ve şu anda dediğim gibi beklentimin çok üzerindeyim. Ben de ne zaman videoya girsem ezan okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Sallallahu aleyhi ve sellem. Neyse. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim Brawl Stars'a sabit bir Brawl Stars kanalı olarak beni asla görmenizi istemiyorum. Yani yarın bir gün örnek veriyorum bir anda çat diye başka bir oyun içeriğiyle gelebilirim veya direkt oyundan bağımsız vlog içeriğiyle gelebilirim. Yoksa başka içeriklerle de gelebilirim. <coughs> Zaten şu an bir bilgisayar alma durumum var arkadaşlar. Bilgisayarı aldığım zaman yüksek ihtimalle yavaş yavaş başka oyun içerikleri de falan çekeceğim. Yani Brawl Stars'ı seviyorum ama arkadaşlar bir yerden sonra sıkıyor. Nasıl sıkıyor? Birincisi yaşımdan dolayı artık mesela o kadar aşırı derecede keyif alarak oynamıyorum. İkincisi çok fazla zaman gerektiren bir şey. Yani yaptığım içeriklerden dolayı ve ben basit içerikleri de sevmiyorum. Yani yapamam, ben basit içerikler falan çekemem. Yani benim hoşuma gitmez. Başkalarına, kimseye falan da gönderme değil asla bu. Yanlış anlaşılmak da istemem. Mesela kısaca şöyle aklımdan geçenlerden bir şey söylemek istiyorum. Oyun dışarısında tabii ki bu. Mesela yılbaşına az kaldı. 20 gün sonra yılbaşına geliyoruz. Yılbaşına özel bir vlog mesela çekmeyi düşünüyorum ve bu kanalın da ilk vlog videosu olmuş olur. Ve aslında aklımda ilk başlarda şöyle bir şey geçiyordu. Mesela ben bu kanalı açtım. Bu kanal oyun kanalı olur. Mesela haftada 3 video atarım buraya. Tabii ki çok çok ilerleyen zamanlardan bahsediyorum. Ben 6 ay, 1 yıl gibi sürelerden minimum. Yani tabii ki o zamanlarda yeni bir kanal açarım. Oraya da full vlog tarzı, yani mesela challenge'lı videolar. Mesela örnek veriyorum, daireden son çıkar. Tam olarak anlamanız niteliğinde söyledim bunu. Bir özne gösterdim size. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. Bu arkadaki arka plan şu görmüş olduğunuz şey benim üzerime aldığım battaniyem.
Ve bu da hoşuma gitti. Biraz arkaya da koymak istedim. Biraz hafif, çok hoşuma gidiyor. Hele bir de tam şu Antalya'da yaşadığımdan dolayı arkadaşlar tam bir kış ayı yok buranın. Ondan dolayı tam böyle battaniyeler iyi gidiyor ve bunu da niye söyledim abi bilmiyorum ama söylemek istedim yani, niye söylemeyeyim. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve biraz da kendimi anlatabilmek, telaffuz edebilmek tarzı bir video oldu ama tam galiba anlatamadım. Yani öyle hissetmiyorum. Tabii ki sizlere beni ne kadar iyi tanımış olursanız o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Asla hayallerinizden vazgeçmeyin. Çevrenizde her zaman, her zaman yapamazsın, çok zor, imkansız gibi tabirlerde bulunan insanlar olacak. Sizi aşağıya çekmek isteyen insanlar olacak. Evet, yani güler yüzle karşılayın. Asla hiç kimseyle aranız kötü olmasın. Yani gerekiyorsa yol verin. Ama abi siz doğru bildiğinizden şaşmayın. Yani nasıl diyeyim? Ben 100 günde 100.000 kupa olana kadar herkes yapamazsın, edemezsin, sen falan filan carttı curttu. Ama mesela serinin sonlarına geldiğimizde yani adamın bana önceki yazdığı yorumu hatırlıyorum. Yani adam küfür bile ediyor. Sonra diyor ki abi diyor ben seni destekliyorum, beni arkadaş ekler misin falan filan gibi bir açıklama olsun bu da. Yani bir anlatım biçimi, örnek göstermiş olayım. Okulum bittikten sonra anladım. Yani ne bu? Mesela ne yapıyorsanız yapın. Affedersiniz ama sıçıyorken bile en iyisini yapmaya özen gösterin. En iyisini hiç kimse yapamaz ama en iyisini yapmaya çalışırsanız normal başlangıçtan daha iyi bir şekilde sonuç alırsınız. Yani mesela örnek veriyorum. Ben kendi videolarımı yani en ufak bir saniyelik bile gözükmesini istemediğim yere hemen oradan silerim mesela, uğraşırım. Yani her şeyimi özenle yapmaya çalışırım. Yani bazen gerekiyorsa kasıntı olmaya çalışırım. Tabii ki iyi olabilmesi için. Yani dediğim gibi okuyorsanız okulunuzu iyi yapın. Çünkü sizin için uğraşan bir aileniz var. Niye ben bunları söylüyorum onu da hala bilmiyorum. Biraz duygusallaştım galiba. Neyse. Tekrardan söylüyorum, 10.000 abone için çok teşekkür ederim. İnşallah daha iyi bir, yani mesela bir sonraki videomuzda 50.000 abone özel başka bir video çekmeyi isterim. İnşallah o günleri de göreceğiz. Çünkü o ışığı görüyorum. Ben görüyorum yani. İlk öncelikle kendim inanıyorum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hala videomuzu da beğenmediyseniz videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ve bu arada şu da aşırı derecede farklı hissettiriyor. Yani elime şöyle telefon alıp şöyle oyun oynayayım. Mesela evet arkadaşlar şu an şunu kestik, şu şöyle olacak falan filandansa yani o daha basitmiş. Şöyle ekran karşısına geçince tam odaklanamıyorum. Zaten belki anlamışsınızdır da bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Elimde kalem var, kalemle uğraşıyorum. Veya dikkat dağıtıyorum, arkada bir işte bundan bahsediyorum. Neyse, yine ben video kapanışını yapamıyorum. Görüşürüz.